Nissan Juke 9 inç Android multimedya montajımız. Aracımıza birebir uyumludur. Herhangi bir kesme işlemi bulunmadı. Bu şekilde görüldüğü gibi. Dış çerçeveyle beraber değişmektedir. Cihazımız Android işletim sistemi olduğu için hareket halinde video izleyebiliyoruz. Canlı mobil TV, tabi Wi-Fi üzerinden. Ee, YouTube'umuz mevcut. Ee, CarPlay'imiz mevcut. Android Auto'muz mevcut. Ekstra araca geri görüş kamerası uyarladık şu şekilde. Aynı anda hareket halinde video izleyebiliyoruz dedik şu şekilde. Direksiyon kumandamız uyumludur. Herhangi bir kesme işlemi olmadan. Cihazda hem Yandex navigasyon mevcuttur. Biz ekstradan iGo navigasyon yükledik. Geldiğimiz zaman yine aynı şekilde MP3'lerimizi dinleyebiliyoruz. Herhangi bir kayıp olmadan. Yine aynı şekilde direksiyon kumandamız çalışmaktadır. Geldiğim zaman. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullanmak nasip etsin.